Merhabalar. Ee, biz bunun bir faşist saldırı, bir faşist cinayet olduğunu biliyoruz ama aynı zamanda bir kadının katledildiği bir kadın cinayeti. Haftalardır biz biliyorsunuz sokaklarda İstanbul Sözleşmesi için olduğumuzda aslında faili meçhul denilen, aslında kirli ilişkilerle mafya, devlet, çete iktidarının ilişkileriyle kadınların kadınların üzerinde faşist baskıların, baskı ve zor araçlarının nasıl işletildiğini, nasıl kadın düşmanı politikalarla bu işin yürütüldüğünü açığa çıkarmaya, ifşa etmeye devam ettik.
Kadınlara uzanan eller kırılsın. Kadınlara uzanan eller kırılsın. Kadınlara uzanan eller kırılsın.
Dün yine bu erkek devletin, bu faşist devletin kadın düşmanı politikalarıyla, halkları birbirine düşürmeye çalışan politikalarıyla bir kadın daha katledildi. Biz faili biliyoruz, faili işaret ediyoruz. Evet, katilin, failin ismi belli olabilir, yüzü belli olabilir ama arkasındaki isimleri, politikaları hepimiz biliyoruz. Bizler kadın düşmanlığına karşı mücadele ettiğimiz her süreçte kadın, kadınların katili, katledilen kadınlar isyanımız diyerek alanlarda olmaya devam ediyoruz. Deniz Poyraz da bunların örneklerinden biri olacak. Biz dün e, katilin gözaltına alınırken nasıl muamele edildiğini gördük. Önceki gün hayatları için, hakları için, kazanımları için mücadele eden kadınlar yerlerde sürüklenerek, ters kelepçe yapılarak gözaltına alınırken bir kadının katilinin, bir faşist katilin ne denli muameleyle gözaltına alındığının, kelepçe bile takılmadığını gözlerimizle gördük. Bizler
Yasta değil. Denizleri Poyraz'ı, katilleri boğacak. Denizleri Poyraz'ı, katilleri boğacak.
Biz biliyoruz, katillerden hesabı kadın mücadelesi soracak. Bu mücadelemizle alanlarda olmaya, kadınların sesini duyurmaya her daim devam edeceğiz. Yarın da burada Mersin'de saat on sekizde yine hem bu saldırılara dair hem de İstanbul Sözleşmesi'ne dair sokaklarda olmaya devam edeceğiz.